Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım. Bugün üç tane farklı köyümle üç tane canlı efsane ligi saldırısı yapacağım. Umarım üçünde de başarılı sonuçlar elde ederiz. Şimdi Taliska köyümüzdeyiz. Taliska köyümüzde bugün yaptığımız yedi savaş sonucunda şu anda iki yüz kırk dört almışız. üç tane de savunma yemişiz. Şu an artı yüz elli birdeyiz. Bakalım son savaş ne yapacağız? Dün iki yüz on sekiz almıştık. Kötü performans sergilemiştik. Ona rağmen artı on beşte kapatmıştık. Bugün kendimize geldik ve günü güzel bir şekilde kapatacağız bu köyde inşallah. Bir de lig, lig ne yapmışız? Ligde şu anda biz on iki savaşta yirmi altı yıldız almışız. Rakip sekiz savaşta on yedi yıldız almış. Aslında rakipten daha kaliteli bir takımız ama maalesef şu teklere çare bulamadığımız için tekler yüzünden galiba yine savaşı kaybetme durumuna gelebiliriz. Yani normalde beş full atmışız. Rakip tek bir full'le gelip hatta ikinci full'ü atarsa bizi yenerse gerçekten yazık olur. Rakibin on dördünde tekte kalmıştım. Rakibin on ikisinde tekte kalmıştım. Ve rakibin altısında da bizim Seyfullah kardeşimiz tekte kaldı ve maalesef attığımız beş full iki full'e dönüşmüş oldu. Rakibin birine bizim Şahin kardeşimiz full atmıştı. Dördüne ben full atmıştım. Rakibin sekizine full atmıştım. Dokuzuna full atmıştım. Bir de rakibin onuna full atmıştım. Ama tabii beş full'ün iki full artı olması bizim için kötü. Bir de rakip bir tane Hal Life adında bir klan var. O da herhalde belediye on üç on dörtlerle katılmış. Baksana rakip on beşte kırk üç almış. Yani bu ligden çıkmamız lazım. Şampiyon bire mutlaka inşallah diyelim ve son savaşımıza bu köyde geçelim. Şimdi karşımıza bu şekilde Mad Max Bangladeş klanında bir vatandaş çıktı. Bu vatandaşı fulllemek için hangi yolu çizmemiz lazım? Hemen sol taraftan koruyucumuzu atıp sağ taraftan da bir yetiyle beraber alev atıcıyla saldırıya başlayalım bakalım. Şu ortadan hatta duvarı kıralım. Duvarı kıran kalesi inşallah çıkmaz. Kırdıktan sonra şu hava savunmasının üzerine ve X Y'nin üzerine e, atlatmayla beraber içeri girip, zaten içeri girersek köy talan ederiz. İçeri giremezsek işte o zaman sıkıntı. Teke kadar gidebilir savaş. O yüzden yan tarafları iyi temizleyip ortaya doğru gitmem lazım. Şuraya da bir tane yeti atıp bebek ejderle de depoyu aldıktan sonra şöyle bir atlatma, böyle bir atlatma. Koruyucuyu da çekelim, yavaştan saldırıya da başlayalım bakalım.
Şu Barbar Kralı aldıktan sonra kelle avcıları da içeri salmam lazım. Bakalım nasıl yapacağız ya. Şöyle iskelet atalım. Belediyenin oraya dondurma atalım. Girişe bir daha öfke. Kelle avcılarını da atalım yavaştan. Belediye bir dondurma. Bir öfke. Koruyucu özelliği şu sol taraftan da kraliyete atalım bakalım. Artık ne olacak göreceğiz. Şu monoliti almam lazım. Barbar Kral'ın özelliğine basıp, çünkü monolit gavur gibi vuruyor abi. Monolit kadar acımasız bir savunma yok. Kraliyet de özelliğine bastı otomatik. Yani bir aksilik olmasa fulleriz mi acaba? Abi bütün hero'ların özellikleri gitmiş. Vallahi X Y var, şey var. Gıdım canla mücadele ediyor benim hero'lar. Galiba yine fulleriz herhalde. Çünkü daha klan kalesindeki şey var, birimler var ama süreden <laughs> gidebiliriz. Kraliyet de gitti valla. Kraliyet de gitmesi kötü. Süreden gidebilir miyiz? Yok ya, gidemeyiz herhalde. Daha kırk saniye süre var çünkü savunma adına da fazla bir şey kalmadı. Elimizde yetiler var. Yeti ve büyücüler var. Her türlü alır. yirmi dokuz saniye. otuz ve full. Güzel. Günü burada ne yapmışız? Kaç kupayla kapatmış olduk? iki yüz seksen dört. Bence mükemmel. Her gün böyle <laughs> kapatırsak zaten sıralamada zirvede oluruz. Şu anda yerel sıralamada ne aleme gelmişiz burada? on dördüncü sıradaymışız. Şeyde de üç yüz doksan üçüncü sıradaymışız küreselde. Şimdi geçelim Kardelenköy. Kardelenköy bütün savaşları yapmıştık. Maalesef burada istediğim performansı sergileyemedim. iki yüz on dört kupa aldık. Bir tane tekimiz var. O tek olmasaydı daha iyi olabilirdi. Şu anda artı yüz otuz ikideyiz. beş savunmam var. Yani kafa kafa gidecek gibi görünüyor. Onun dışında Mehmet'e geçelim. Mehmet'e de ne yapmışız? Mehmet'e de şu ana kadar yedi savaş sonucunda iki yüz dokuz almışız. üç tane de savunma yemişiz. Eksi yetmiş yemişiz yani üç savunmada. Yani şu anda artı yüz otuz dokuz, dört savaş fazlalığımız var. doksan üç tekte belediyenin sıfır canı kalmıştı ve fullleyemedim ya. Şey, yani belediye gitse belki köy fullenir ama belediyenin sıfır canıyla Tekte kaldık. Çok kötü oldu abi ya. Yani kraliçe, hep diyorum kraliçe kraliçe. Kraliçe şu aradan atlatma olmasına rağmen belediye gitmedi. Şu sol tarafa gitti ve tekte kaldık ya. Yani belediyenin sıfır canı var. Bak şimdi tekrarını izleteceğim. Bak dört x'i aldım. Belediyenin oraya geldiği zaman burada temizlik yapıyorum. Yani ben artık full dedim. O şeyle gittim. Abi maalesef olmadı. Bak şimdi belediyenin canına bak Allah aşkına. Bak şu belediyenin canı şurada gıdım kalıyor. Bir, bir tanesi belediye vurmuyor abi ya. Atlatma var. Hiçbiri atlatma gitmiyor. Tam buraya geldi. Süper atıcı vurmaya başladı. Süper atıcılar da çok çabuk eridi. Kraliçe de sola doğru gitti. Allah aşkına şimdi belediyenin canına bak. Şimdi burada da yeti parçacıkları da vuracak. Ta sıfır can. Yani şu orduyu içeri girse köy full olacak. Bak zaten savunma adına da fazla bir şey kalmamış. İki kahramanı kalmış olacaktır rakibin. Bak şimdi burada yetin parçacıkları gidiyor. O bile şey yapamıyor. Bak şurada şu anda sıfır can gibi bir şey yani. Yanında bir tane büyücü olsa, elimde mesela bebek ejder olsa atsam, eğer bomba falan çıkmasaydı kesinlikle alırdı belediye. Bak belediye vuruyor ama düşmüyor abi. Bak bak Allah aşkına ya. Bir gıdım canı kalmış ve o gıdım can bize pahalıya mal oldu. Maalesef yapacak bir şey yok. Burada da son saldırıya geçelim. Karşımıza bu şekilde bir düzen çıktı. X-ray'leri burada, şeyler burada. Şimdi ne yapacağız? Bu bölgede X-ray olmadığı için bir yeti arkasına alev atıcı. Şu diğer taraftan da koruyucu atıp sağlı solu temizlik yapıp şu bölümde bir atlatma, bir de kartal topunun olduğu bölümde bir atlatma mı atsak diyecektim. Hayır, burada bir duvar kırıcı, şuraya atlatma. Son atlatmayı da monolitten olduğum bölüme eğer orduyu belediye sokabilirsem o şekilde atacağım. Sokamazsak zaten sıkıntı. Şöyle duvarı kıralım baştan. Şu şekilde atlatmayı da atalım. Şu havanı aldıktan sonra, yani iki köşedeki havanı aldıktan sonra da savaşa başlayacağım. Tabii bizim koruyucu havana vurmaya başlarsa. Koruyucuyu çektik. Ordumuzu da Bismillah deyip attık. Büyücüler, kelle avcıları da atalım. Zaten bütün hero'lar burada. Girişte bir öfke. Belediyenin oraya bir dondurma.
Bir daha öfke atlatma atalım. Şuraya iskelet, buradan da şey atalım. Kraliyette belediye bir dondurma dağıtmamız lazım. Buz golemi çıktı ya. Kötü oldu ya. Şimdi koruyucu özelliğine basalım. Öfke atalım. İnşallah fulleriz de ama sıkıntı ya. Aslında bir yandan da buz golemi çıkması iyi oldu. Orada koruyucu özelliğini biraz daha geç basmış oldum ama bakalım ne olacak ya. Savaş enteresan bir şekilde ortada gidiyor. Burada bir tane büyücü atalım. Süre yeterse olur çünkü kraliçemiz var. Süre yetmese de yapacak bir şey yok abi. Şöyle temizlik birimlerimizi de atalım. Şimdi duvar var. Duvarı <coughs> kırması lazım kraliçenin. Kraliçenin özelliğine de basayım. Artık süreye takılmak istemiyorum abi. Kraliçe ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Keşke elimde bir tane büyücü biriktirip şu bölüme geçseydim ya. Ulan Yeti adamsın. Yeti kafası çalıştı. Gerektiği yere gitti ama şu arka var ya. Süre yetmez abi ya. Maalesef süre yetmez. Süre yetmediği için yüzde doksan altı doksan beş gibi bir şey kalır herhalde diye tahmin ediyorum. doksan altı doksan yedi olmadı. Maalesef burada da süreden gittik. Şu anda kaç kupayla kapatmış olduk? iki yüz kırk. Yani yine de kötü değil. Burada o tek olmasaydı iki yüz elli üzeri alırdık diye tahmin ediyordum. Eğer bu iki olsaydı bir on beş kupa daha eklerdik. Yani iki yüz elli beş kötü olmaz ama neyse, yapacak bir şey yok. Günü artıyla kapattı herhalde orada. Burada sıralamada var mıyız? Burada da yüz on ikinci sıradaymışız. Yani fena değil. Şimdi Yusuf Baba köyümüze geçelim. Yusuf Baba köyümüzde de bugün ne yapmışız? Yusuf Baba'yla da bugün yedi savaş sonucunda iki yüz elli beş kupa almışız. Dün iki yüz otuz yedi almıştık. Artı on beş ile kapatmıştık. Şu an üç savunma demişiz. Şu an artı yüz yetmiş birdeyiz. Son savaş fullersek günü iki yüz doksan beş kupa bence mükemmel bir kupa olur diye tahmin ediyorum. Şimdi bismillah diyelim, savaşa geçelim. Sonra sıralamayı da burada da gösteririz. Ona göre videoyu da kapatırız. Bu şekilde bir düzen çıktı karşımıza. Oy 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 oy. Duvarlar açık olması iyi. Çünkü arka tarafa Atlatma kullanmamıza gerektirecek bir pozisyon yok. O yüzden orduyu ortadan belediyenin oraya sokabilirsek istediğimi alırım. <laughs> Sokamazsak işte o zaman yine tek olma şansı var yani. O yüzden elimden geldiği kadar temizlik yapmam lazım. Ondan sonra orduyu salmam lazım. Bebek ejder atayım çünkü şu yüksek kare yeti atam direkt yetiye odaklanacak. Şöyle bir atlatma attık. Buraya da atlatma atalım. Zaten atlatmalı bir pozisyon yok savaşta. Şöyle attık. Ana ordumuzu da sahaya. Girişte öfke, monolite, dondurma. Onun dışında kelle avcıları burada kullanalım mı? Kullanalım mı? Kullanmaya gerek yok gibi duruyor. Çünkü arkada bir kraliçe var. Koruyucu özelliğine de bassam inşallah orada hepsi içeri girmez diye ümit ediyorum ama hepsi içeri girdi. Hepsi içeri mi girdi? Belediyenin belediye aldık. Şuraya bir dondurma, öfke, şey atalım, iskelet atalım. Kraliyetimizi de bu köşeden atalım. Kelle avcıları da şuradan atalım bakalım. Kraliçe de basalım. Şu kaya saçar bölümüne bir dondurma atalım. Alev atıcı da bu taraftan geliyor. Şuraya da bir tane büyücü atalım. Sanki dondurmayı biraz acele mi attık? Ne yaptık bilmiyorum ama bakalım ne olacak. Bir tık erken attık gibi ya. Süre yeter mi? Süreyle şey yapıyoruz abi, mücadele ediyoruz ya. Şöyle büyücüleri de atalım. Kraliçe şeye git ya. Kraliçe sen ne işin var bu tarafta Allah aşkına ya. Özellikle yok ya, süreden gittik ya. Gider miyiz? Geç. Bütün birimler yan yana ama abi altın depolar falan var. O depolar sıkıntı ya. Depo olmasaydı fullerdik de depolar bırakmayacak ya. Bakalım sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
doksan dokuzda kaldık abi. Ya yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Şanssızlığın <laughs> böylesine var ya. Günü iki yüz seksen yedi kupayla kapatmış olduk. Bence mükemmel bir <laughs> günlük oldu bugün bu köyde. Şu an sıralamada ne durumda yerelde burada? Yerelde on ikinci sıradaymışız. Küreselde var mıymışız? üç yüz altmış beşinci sıradaymışız. Bugünlük videomuz da bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Abi biz bir türlü altı yüz aboneye ulaşamadık. Size zahmet biraz bedavaya abone olma şansınız var.